Senin Rabbin kim kardeşim? Men Rabbuk. Senin Rabbin kim? Abes mi? Değil. Niye Allah söylüyor? Zalikumullahu rabbukum el hak. Sizin az önce iman ettiğinizi söylediğiniz, feseyekulûnallah, Allah olduğunun deklarasyonunu söylediğiniz, yaptığınız o Allah sizin hak ve gerçek Rabbiniz. İnandığın Allah senin nerede Rabbin? Mesela ben çoğaltayım şimdi. Senin kendisine iman ettiğin Allah'ın namazda senin Rabbin mi? Evet. Nikahta? Evet. Cenaze defninde? Evet. Elhamdülillah. Bak artılarımız var. Senin Rabbin kim? Ekliyorum. Kardeşim, ticari hayatında da Allah, inandığın Allah senin Rabbin mi? Senin Rabbin mi? İktisat politikan da senin Rabbin Allah mı? Adam Smith mi? Kapitalizm mi? Bence yerinde bir soru değil mi? Men Rabbuk. Senin Rabbin kim kardeşim? Namazda inandığın Allah'ın Rab olduğunu kabul ediyorsun da iktisat politikasında inandığın Allah senin neden Rabbin değil? İçtima hayatında senin Rabbin kim? Ölüden diriyi, diriden ölüyü var eden olduğuna inandığın Allah. İçtimai hayatında men Rabbuk sorusuna Rabbi Allah cevabı bulmalı. Yani Rabbimizin Allah olduğunun deklarasyonu vebaldir, sorumluluktur, haktır.